Hasan-ı Basri Hazretleri helva götürüyor. Helva yapıyor, pişiriyor ve götürüyor. Kapıyı açtığında helva getirdim. Rivayet böyle. Hayırdır üstad? Dün benim hakkımda konuşmuşsun. İkramda bulunayım. Şimdi o kadar önemli ki kul hakkı. Bir insanın aleyhinde konuşmak o yokken ve o helal etmedikçe mahşer meydanında onun karşılığını ödeyeceksin kardeşim, vereceksin. Evet. İnsanların mahremlerine, gizliliklerine günah bile işlese tecavüz edemezsiniz. Yani onu deşifre edeyim, ortaya koyayım. Evet. Bu ister sosyal medyada ya da başka yerde olsun. Evet. Günahtır ve yasaktır. Yani çok çirkindir insanların hallerini deşifre etmek. Bununla ilgili Hazreti Ömer'in çok önemli bir kıssası var. Bütün kardeşlerimizin bilmesi lazım. Hazreti Ömer, Abdullah İbni Mesud'la beraber gezerken hilafeti döneminde bir evden bir şarkı sesi duyuyor ve bir ışık hüzmeleri görüyor. Hemen Abdullah İbni Mesud'la beraber eve giriyorlar. Bir giriyorlar ki yaşlı bir adam elinde kadeh, içki kadehi, bir cariye de şarkı söylüyor. Hazreti Ömer Hayat-ı Sahabe'de anlatılır bu. Şöyle muamele ediyor. Hayatının sonuna gelmiş senin kadar çirkin bir adam görmedim. Çok yaşlı bir adam. Şöyle muamele ediyor. Haklısınız ey emir el müminin. Ama benim haneme nasıl tecessüsle bulundunuz? Tecessüs yasak değil mi? Yasak değil mi? Siz benim günahımı nasıl araştırdınız? Hani insanların günahlarını araştırmak yasaktı. Hazreti Ömer'in tavrı şu. Elbisesini ağzına alıyor. Gözlerinden yaşlar akıyor. Abdullah İbni Mesud diyor ki haydi. Ve ağlaya ağlaya şöyle feryat ediyor. Ey Rabbim, beni affetmezsen ben harap oldum. Ben harap oldum diyor. Ben yanlış bir şey yaptım. Bir insanın hanesine tecessüste bulundum. Bu yanlış ve onun günahını araştırdım dedi.
Tecessüs meraklı gözle bakmak, araştırmak kastıyla.
Bakmak. Tabii, tabii. Biz bugün artık öyle bir hale geldik ki kullandığımız bütün mekanizmalarda insanların günahlarını araştıran, deşifre eden, hakkında konuşan, bilmediğimiz insanların dedikodusunu yapan, küfredebilen, bunlar çirkin, bunlardan kurtulmamız lazım. Evet. Hiç kimseye faydası yok bunlar. Ve insanı kırmaktan, insanı dökmekten öte bir şeye yaramıyor. Kul hakkından ve kalbi kırmaktan. Düşmanımızın bile kalbini kırmayalım. Kavga etmek ayrıdır, kalp kırmak ayrıdır. Mevlana'nın bir sözü var, diyor ki insan odun değildir ki kırdığında ses çıkarsın, kalbini kırdığında ses. İncitmeyelim de, incinmeyelim de.
Ah, İnşallah.
Hedefimiz bu olmalı. Ama ya hayır konuşur ya susarsak meseleler halloluyor diye düşünüyorum. Çünkü böyle insanlar tanıdım. Ben beceremiyorum henüz tam. Ama böyle insanlar tanıdım. Yok. Allah rahmet eylesin. Babam onlardan birisiydi. Ben babam olduğu için demiyorum ama onu onda gördüm. Hayatımda bir defa çirkin bir kelime duymadım dudaklarından. Konuşulan yerden kaçıyordu dedikodu varsa. Birkaç defa sormuşum, baba niye gittin oğlum? Aleyhte konuşuyorlar. Bunu yapmamız gerekiyor. Kulağımla duymuşum, gözümle görmüşüm. Güzel olan insanlar var. Biz de onun için mücadele edelim. Kalp kırmamak için didinelim, çırpınalım. Yetecek aslında.